Alırsanız ne olacak? B'ye geldiğimiz zaman siz erken vermişseniz o zaman bir hesaplama yapılacak. Siz artırım yapmıştınız ya, yapmış olduğunuz artırım ile rapordaki matrah artırımı karşılaştırılacak. Eğer matrah artırımı yüz lira yaptınız, incelemede bulunan fark yüz liraysa tarhiyat yok. Matrah artırımı yüz lira yaptınız, incelemede bulunan fark yüz liranın altında, örneğin yetmiş beş liraysa yine bir tarhiyat yok. Arttırılan matrah yüz lira ama inceleme elemanının bulmuş olduğu matrah farkı yüz yirmi beş liraysa aradaki yirmi beş liraya tarhiyat yapılacak. Artı o yirmi beş liraya tarhiyat yapıldığında da yine tarh edilen verginin yüzde ellisinden ve sadece kalan yüzde ellisinde üfesinden faydalanacaksınız. O halde önemli olan şu: takdir komisyonu kararının vergi dairesine veya vergi müfettişinin vergi dairesine göndereceği rapordan daha evvel matrah artırımında bulunmuş olmanız gerekli. Umarım anlaşılmıştır burası. Pişmanlıkla beyanda söz konusu. Geçmiş dönemlerle ilgili bugün itibariyle gidip pişmanlıkla bir beyanname verebilirsiniz. Beyannameyi verdikten sonra tahakkuk eden vergiyi, e, pişmanlık zammı yerine üfe zammıyla birlikte öderseniz herhangi bir sorun kalmayacak. Herhangi bir ceza kesilmesi de söz konusu olmayacaktır. Matrah artırımına geldiğimiz zaman matrah artırımı da önemli avantaj sağlıyor. Ama matrah artırımı bir yerde şu, e, cezalarla ilgili matrah artırımının bir faydası yok. Yani siz Vergi Usul Kanunu üç yüz elli dokuz kapsamında, e, bir takım suçlar işlemişseniz bu kanun oralara maalesef tesir etmiyor. Ama sahte belge kullanmayla ilgili sorun var. Sahte belge kullanmayla ilgili etki ediyor mu, etmiyor mu tartışması var. Benim kişisel görüşüm sahte belge kullanmayla ilgili etki ediyor. E, ama sahte belge kullanmayla ilgili ya da hilelerle ilgili herhangi bir etkisi söz konusu değil. Evet, düzenlemede etkisi yok ama kullanmada bana göre kesinlikle var. Çünkü bu kanunun, e, vergi usul kanunundaki üç yüz yetmiş birinci maddeden hiçbir farkı yok. E, onunla aynı olduğuna göre üç yüz yetmiş birinci maddedeki işlemden dolayı üç yüz elli dokuz çalışmadığına göre o halde burada da çalışmaması gerekir. Bu konuda da mahkeme kararı ve Yargıtay kararları da var. Geçen altı bin yüz on bir sayılı yasada bunu yaşamış idik. Yani bu kanun bir bakıma sigorta olmuş olacak. Mükellefler de bir sigorta poliçesi esasında matrah artırımıyla satın almış olmaktalar. En azından riskli olan mükelleflerin bana göre de bunu yapmaları gerekir.
beş yıl bu kez kapsama alındı. Geçmişteki altı bin yüz on birde dört yıl vardı. Şimdi beş yıl oldu. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört ve iki bin on beş. Tüm mükellefler hepsiyle ilgili matrah artırımından faydalanırsa vergi müfettişleri ne iş yapacak? Bilmiyorum. Herhalde iki bin on altı yılını incelemeye başlarlar onları da. Evet, bu yıllarla ilgili bir mükellef diyelim ki iki bin on birde Şişli Vergi Dairesi mükellefi, iki bin on ikide Mecidiyeköy'ün, iki bin on üçte Ümraniye'nin, iki bin on dörtte Sarıgazi'nin, iki bin on beşte ee, Kadıköy'ün mükellefi oldu. Matrah artırımını nereye verecek? En son vergi dairesine verecek matrah artırımı beyannamelerini ya da bildirgelerini. Muhtasar beyannamesi yönünden merkezi Antalya'da diyelim ki şubesi İstanbul'da, e, o zaman ayrı ayrı verecek. Hem Antalya'ya hem İstanbul'a vermesi gerekecek. Gelir vergisinde e, her ne kadar iki bin on bir yılında diyor ne kadar vergi matrahınız varsa örneğin yüzde otuz beşi kadar artıracaksınız. iki bin on ikide yüzde otuz demiş, iki bin on üçte yüzde yirmi beşi, iki bin on dörtte yüzde yirmisi, iki bin on beşte yüzde on beşi. Bu kadar artıracaksınız ancak e, böyle dediğiniz zaman mükellef diyor ki benim zaten matrahım yüz liraydı, tamam arttırayım diyecek. Bunlar için de önlem hemen gelmiş. Bir de diyor ki asgari bir tutar belirledim. Onun altında da olamaz. Bir de gelir vergisi mükelleflerini böyle kategorize etmişler. E, ticari veya zirai kazancı bilanço esasına göre tutulanlarla serbest meslek erbaplarını bir kefeye koymuş ve onları hemen birinci kolona yazmış. Bunlar diyor iki bin on birde on dört binden, iki bin on beşte de on sekiz bin dokuz yüz yetmişten daha aşağı beyan edemezler diyor. Zarar etmiş olsalar bile. İşletme esasına göre defter tutanları biraz daha düşürmüş. Basit usulü daha da düşürmüş. Sadece gayrimenkul sermaye iradından dolayı beyanname verenler varsa diyor, onları da ayrı bir kategoriye koymuş. Diğerlerini de diğer olarak koymuş. Burada önemli olan husus şu: eğer bir mükellef sadece gayrimenkul sermaye iradından faydalanmış ise ileride bu mükellefin ücret geliri veya diğer kazanç iratlardan dolayı bir şey bulunursa ona yine tarhiyat yapılabilecek. Ama mükellef birinci sütundaki ticari veya zirai kazancı bilanço esasına göre def-, defterini tutan veya serbest meslek erbabı gibi beyan etmişse, sadece ticari kazancı da olsa, sadece serbest meslek kazancı da olsa, başka kazanç da daha sonra tespit edilirse onlar da bu kapsama girecek, faydalanabilecek. Ayrıca bir şey yapmasına gerek yok. Örnek serbest muhasebeci mali müşavir olan Bay A'nın yıllık gelir vergisi beyannamesinde beyan Beyan etmiş olduğu matrahlar aşağıdadır demişiz. iki bin on birde elli bin, iki bin on ikide altmış beş bin, on üçte kırk bin, on dörtte yüz bin, iki bin on beşte yüz otuz bin. Artırım oranı neydi? Biraz önceki tebliğde, kanunda yazılı zaten. otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş diye gitmiş. Artırılacak matrah nedir? Örneğin iki bin on bir için elli bin liranın yüzde on beşini alıyoruz. on yedi bin beş yüz ve diğerlerini de aynı şekilde hesaplamış oluyoruz. Asgari matrahlarda zaten kanun bize belirtmişti. Baktığımız zaman diyor ki tebliğ ya da kanun, bunlardan yüksek olan alacaksın. iki bin on bir yılı için örneğin on yedi bin beş yüz alacaksın. iki bin on iki için on dokuz bin beş yüzü. iki bin on üçte diyor senin matrahın düşük kalmış. Onun için asgariyi alacaksın on beş bin yedi yüz kırkı. on dörtte ve on beşte de yirmi bin ve on dokuz bin beş yüz alacaksın. Peki vergi oranı ne olacak? Vergi oranı diyor yüzde yirmi olacak. Ödenecek vergi, e bu matrahın yüzde yirmisini alırsanız diyor, ödenecek vergiyi de bulmuş olursunuz. O halde toplam ödenmesi gereken on sekiz bin yüz kırk sekiz liradır. Bu arada diyor, eğer içinizde iyi mükellefler varsa ben onlara da bir kıyak yapacağım. Vergi oranını onlar için yüzde on beşe düşüreceğim diyor. Yani beyannamesini süresinde vermiş, ödemesini de yapmış, borcu yok adamın. Ee, biraz önceki kesinleşmiş alacaklarla ilgili taksitlendirmeden faydalanmamışsa bu iyi mükellef demektir. Ben bunun için oranı yüzde on beş uygulayacağım diyor. Bunu uygularken de iki bin on birde örneğin adamın bir problemi varsa hepsini yüzde yirmi yapmıyor. Sadece iki bin on biri yüzde yirmi, diğerler yüzde on beş olacak. Problemsiz yılların oranı yüzde on beş olarak gerçekleştirilecek. Özellikle de meslek mensupları eğer tarifelerin altında makbuzlar düzenlemişler ise, e, gelir vergisinden faydalanabilirler. Çünkü, e, yapılan incelemelerin birçoğu tarifeye göre e, makbuzların kesilip kesilmediği, yargı kararları da maalesef tarifelerin esas olduğunu, ona göre özellikle K D V açısından tarifeleri, e, ben K D V açısından söyledim zaten, e, esas almakta. Tabii gelir vergisi açısından sadece tahsil esası geçerli olduğu için tahsil esası olacaktır. Toplam ödenecek tutar örneğimizde gördüğümüz gibi on sekiz bin yüz kırk sekiz T L peşin ödenebileceği gibi bu tutarın taksitler halinde ödenmesi de söz konusudur. Peki matrah artırımından bulundu mükellef ama taksitlerini ödemiyor, ne olacak? Yani biz matrah artırımından vazgeçtik mi diyecek devlet? Demeyecek, çünkü öyle olursa mükellefin lehine gelir, olur. E, zaten iki bin on bir yılı geçmiş olur, ondan bugün matrah artırımından faydalanır, üç ay sonra vazgeçtim der çıkar. Bunun yerine bu artık vergi diyor tahakkuk etmiştir, vazgeçmek yok, kesinleşmiştir. Ben bunu diyor eğer siz ödemezseniz biraz daha fazla normal gecikme zammının diyor bir kat fazlasıyla alırım. Bu taksitleri. Yani bir, bir kırk beş miydi? bir kırk ise iki seksen alacağım diyor.
Evet, yıllık gelir vergisi beyannamesinde zarar beyan edilmişse, indirim ve istisnalar nedeniyle matrah yok ise, mükellefiyet kaydolup da beyanname vermemiş ise, faaliyette bulunduğu halde mükellefiyet kaydı yok ise, hiç kayıt yoksa matrah artırımından yararlanabileceklerdir. Ama en az tutardan vergileri hesaplanacaktır. Kurumlar vergisine geçtiğimiz zaman kurumlar vergisi için de aslında aynı esas benimsenmiş. Orada da her yıl için bir oran belirlenmiş. Aynı matrahı bu oran kadar artırın diyor. Ama bir de en az matrah belirlemiş kurumlar vergisi mükelleflerine. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş yılları için. Bunun altında olamaz diyor. Burada da yine yüzde yirmi yerine iyi mükellefleri yüzde on beş vergi oranı ile ödüllendirmekte mevzuatımız. En önemli kısım vergi incelemesi ve tahriyat kesinlikle yapılmayacak matrah artırımında bulunanlara. Unutulmaması gereken bir şey, bana göre çok önemli. Niye önemli? Çünkü geçmişte ben unutmuştum bir kere. Siz <laughs> unutmayınız. Gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri matrah artırımında bulunulmuş ise, bulundukları yıl zararları var ise bu zararın yarısını düşebilirler. Ondan sonraki yıllarda tamamını düşemezler. Ben bunu bir kez unutmuştum. Gelecek yıllara devredilen bir istisna tutarı var ise hazır matrah artırımından bulunuyorum, bu matrah artırımındaki tutardan da bu istisnayı düşüyorum diyemezsiniz. O gelecek yıllara devreden istisnayı gelecek yıllarda düşeceksiniz. Matrah artırımında kullanamazsınız. Peki mükellef yıl içinde açılmışsa ne olacak? Aralık ayında açıldı. Yani on iki ayını birden mi ödeyecek? Hayır, bizde kıst dönem esası vardır. Aralık ayındaysa bir bölü on ikisi kadar bir hesaplama yapılacak. Ya da kapanış yapmış ise yıl içerisinde kapanış yaptığı ay kesirleri tam olmak üzere kaç aysa o ay kadar kıst hesaplama yapılacak. Tasfiye girmişse orada kıst hesaplama yok tam, ama devir, e, birleşme ya da tasfiyenin sicilden terkini var ise kıst hesaplama yine yapılacak. Stopajda artırım var, onu sadece başlıklarıyla söyleyeceğim ama aynı esas. Ücret ödemelerinde, serbest meslek ödemelerinde, kira ödemelerinde, yıllara sari inşaat işlerinde, e, müstahsillerde ve esnaf muaflığı hesaplamalarında, e, kapsamında bulunan ödemelerde yine artırım yapma söz konusu. Ve son olarak da K D V'deki artırım. Burada da esas olan bir nolu K D V beyannamelerindeki hesaplanan katma değer vergisi satırında yer alan tutar, yani üç yüz doksan bir hesabımız.
Burada da oranlar belirlenmiş ama burada herhangi bir asgari tutar diye bir tutar yok. Sadece hesaplanan K D V'nin örneğin iki bin on birde yüzde üç buçuğunu alacaksınız. O kadar. Ne çıkıyorsa o. Tecil terkin uygulaması varsa mükellefin, işte onu diyor üç yüz doksan birden düş. Onu biz üç yüz doksan bir olarak ya da hesaplanan K D V olarak görmeyeceğiz. Tecil terkin.